E skill'i eline bir tane küre alıyor. Ve bunu şöyle zıpladığım gördüğünüz alana kadar atabiliyor. Yani şuraya kadar atabiliyor.
Şurada.
Bu alana kadar, tabii bunu ben atamadım da şöyle o alana kadar isterseniz tekrar E'ye basarak düşürebiliyorsunuz.
Neredesin? Neredesin? Seni bulacağım.
Bu alanda
Beşi işaretlendi.
bulunanlar işaretleniyor Sova'nın okuna gözükmüş gibi. Aynı zamanda bir de yerden izleri çıkıyor. C'si Ecel. Sova'nın Skye'ın kuşu gibi sol tıkla kontrol edebiliyorsunuz.
İndir. Gözleri karardı.
Birini bulunca da aynı Spike Rush'taki gibi paranoya yiyor. Size de info veriyor. Yani adam iptal oluyor. Q'su da neydi? Mıhla. Olduğu yere sabitliyor, sağır ediyor ve çürüme hasarı veriyor. Yani bu bayağı OP güçlü bir şey ya. Yani şuraya attığınız zaman istediğiniz yerde düşürebiliyorsunuz dediğim gibi. Mesela şöyle attınız. O anda adam mı çıktı veya farklı bir yere mi düşürmek istiyorsunuz?
Bittiler.
Şu an düşürdüm. Oradakiler hem sağır oluyor hem de çürüme yiyorlar. Ve bir de sabitleniyorlar. Yanlış görmediysem sabitleniyorlar, sağır oluyorlar ve aynen Viper'ın zehri gibi çürüme yiyorlar. Ultisi ise Breach'in ultisi gibi yine şeyde gözüküyor. Map'ten görebiliyorsunuz attığı alanı.
Karanlık çöküyor.
Üf. Ultiyi yiyen herkesin yeri belli oluyor. Yerde onları gösteren çizgiler çıkıyor bu şekilde. Sağır oluyorlar. Bir de çürüyorlar. İllallah. Yani eh be kardeşim. Yani tamamen execute hero'su yapmışlar. Hani gözcü falan ama yani bir side'e girerken attım abi.
Karanlık çöküyor.
Git vur yani. Oğlum sese falan bak. Çok korkunç yani. Bildiğin korkunç. Bir de tek yapabildiğin şey hani görebiliyorsunuz, duyamıyorsunuz. Biri size koşuyor mu? Üstünüze nade mi attılar? Duyamıyorsunuz. Ve aynı zamanda çürüyorsunuz. Yani peek atmazsanız olduğunuz yerde eriyorsunuz. Yani kaçabilirsiniz. İki tane seçeneğiniz var. Ya peekleyip öleceğiniz benim gibi. <laughs> Ya da kaçacaksınız. Abi ulti C. Ulti C.
Karanlık çöküyor. İndir. Birini bulduk.
Oğlum bu adama yapılmaz. Bir tek zaten görebiliyor. Onu da yapmayın yani, yapmayın. Ayıp.
İndir. Gözleri karardı.